yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta Dominik Cumhuriyeti'nde Mirabel kardeşler diktatörlüğe karşı mücadele yürüttükleri için katledildi. yirmi beş Kasım onların anısına kadına yönelik şiddete karşı uluslararası dayanışma ve mücadele günü ilan edildi. Mirabel kardeşlerin kararlılığını, direncini, mücadelesini bugüne taşıyoruz. Erkek devletin şiddetine, egemenliğine, savaşa, sömürüye, yoksulluğa karşı yaşamı savunuyoruz. Barış, emek, eşitlik ve demokrasi mücadelesini yükseltiyoruz. Şiddetsiz, eşit, özgür bir yaşam için mü- mücadelede kararlılığımızı ifade ediyoruz. Bu yirmi beş Kasım'a siyasal iktidarın toplumu sermayenin ihtiyaçlarına göre dizayn eden, ucuz ve güvencesiz iş gücünü kalıcı hale getiren politikaların en ağır sonuçlarından biriyle Dilovası'ndaki katliamla giriyoruz. İkisi çocuk yaşta olmak üzere altı kadının hayatını kaybettiği bu katliamda yaşamını yitirenleri saygıyla anıyor, ailelerine sabır diliyoruz. Kadın istihdamını artırmaya yönelik olduğu söylenen politikalar, bakım emeğinin doğal olarak kadınlarca ücretsiz olarak karşılanacağı bir aile anlayışına göre planlanıyor. Bu planda merkezi bütçeden kadının payına günde yalnızca elli bir kuruş düşüyor. Ev içi emek, bakım emeği, yeniden üretim emeğini üstlenmek durumunda kalan kadınlar düşük ücretli, güvencesiz, esnek ve yarı zamanlı işlerde çalışmak zorunda bırakılıyor. Kalıcı bir barış, demokratikleşmeye dönük adımların atıldığı, antidemokratik uygulamalardan vazgeçildiği koşullarda mümkün olacaktır. Kadınlar olarak barış içinde, demokratik bir ülkede bir arada yaşama talebimizde ısrarcı olduğumuzu bir kez daha buradan ifade ediyoruz. Ekonomik ve sosyal güvenceden yoksul bırakılmayı, yoksullaşmayı, güvencesiz kayıt dışı çalıştırılarak sömürülmeyi, dünyanın bakımı da dahil tüm bakım yüklerini karşılıksız olarak yüklenmeyi, şiddet tehdidi, tehdidi altında yaşamayı reddediyoruz. Ataerkine, kapitalizme, savaşa ve şiddete karşı şiddetsiz, eşit, özgür bir yaşam için mücadelede kararlıyız şiarıyla hafta boyunca erkek şiddetine karşı yaşamı yeniden kurmak için örgütlenmeyi ve dayanışmayı yükselteceğiz. Her alanda mücadelemizi büyüterek iş yerlerinde, sokaklarda, yaşamlarımızda emeğimize ve özgürlüğümüze yönelen her türlü şiddete karşı sözümüzü örgütleyeceğiz. Bu kapsamda KESK Kadın Meclisi olarak yirmi Kasım iki bin on dokuzdan bu yana devam eden Cizre'deki istismar davasını takip edecek, sanığın lehine verilen karara karşı davanın takipçisi olacağız. Rojin Kabaiş'in katledilmesine ilişkin davada Rojin nezdinde maruz bırakılan tüm kadınlar için gerçek adalet talebimizi yükseltmek üzere yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde Rojin'in arkadaşlarıyla bir araya geleceğiz. yirmi dört Kasım'da tutuklu kadın arkadaşlarımıza Dayanışma kartları göndereceğiz. Yine hafta boyunca direnişteki kadınlarla buluşacak, güvencesizliğe, yoksulluğa karşı emekçilerin birleşik mücadelesini büyüteceğiz. K H K'li kadın arkadaşlarımızla dayanışmayı güçlendirecek, devlet şiddeti ve yargı baskısına karşı örgütlenme özgürlüğümüzü savunacağız. Halkın, emekçilerin, kadınların bütçe hakkını yok sayan, savaş ve rant politikalarına dayalı, toplumsal cinsiyet eşitliğini hesaba katmayan, sermayenin ihtiyaçlarına göre belirlenen bütçeye karşı toplumsal cinsiyete dayalı bütçe talebimizi yükselteceğiz. yirmi beş Kasım günü tüm kentlerde kadın platformları ile savaşa, şiddete, yoksulluğa karşı haklarımızı ve, ve hayatlarımız için mücadelede birleşerek alanlarda olacağız. Tüm bunların arkasından yirmi sekiz Aralık'ta iki bin yirmi beşte Ankara'da yapılacak kadın mitinginde hep birazdan emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz üzerindeki binlerce yıllık erkek egemen sömürü düzenini örgütlü biçimde hayır diyeceğiz. Hayatımızı kuşatmaya, kazanımlarımızı değersizleştirmeye çalışanlara inat, haklarımıza ve hayatlarımıza sahip çıkacağız. Yaşasın kadınların örgütlü mücadelesi, yaşasın KESK, Jin, Jiyan, Azadi.